Evet arkadaşlar, şimdi çok istek üzerine arkadaşlarımın etrafındaki çevrem çiğ köftenin nasıl yapıldığını istediler. Ben de size böyle kısa bir videoyla çiğ köfte yapılışını tarif etmek istiyorum. Tabii ki ben bunu amatörce yapıyorum, yani profesyonel değil. Memleketim Bursa ama iddia ediyorum sonunda tadını, lezzetini, lezzetli olduğuna iddialıyım. Yapılışında değil. Kısaca şöyle yaklaşırsam biraz malzemelerimizi tanıtalım. Bulgurumu ben daha önceden hazırladım. Bulgurda izotunu koydum. Az attım izotunu. İnce bulgur kullanıyorum. Burada da aşağı yukarı 300 gram, 200-250 gram içinde kıyma var. Biber salçası koydum. İzotu tekrar buraya attım. Tuz attım. Kırmızı biber attım. Bunları ilk baştan bir karıştırmamız gerekiyor. Ha bir de az bir şey de kimyon koydum. Ondan sonra burada daha önceden hazırlamış olduğum yarım kırmızı soğan var. Ufak ufak dilimledim. Bu şekilde acı biberlerden de iki tane bu şekilde hazırladım. Şimdi bunu tabii ki kullanmayacağım. Ufak ufak kıydım. Bir de maydanozum var. Biraz da zeytinyağı ilave etmek istiyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk baştan normalde yani bu kıymayı ben şimdi hazırlıyorum, bu şekilde yoğuruyorum. Kıymayı yarım saat, en azından yarım saat, yani bir saat şeklinde buzdolabında dinlendirirsek içine katmış olduğumuz baharatlar etin içine kendisini çeksin, daha lezzetli olur. Ama ben şimdi burada kısa bir video yapacağım için o yüzden fazla bekletmeyeceğim. Nasıl yaptığımı görülsün diye. Şu anda kıymayı biraz yoğuruyorum. Onu bekletirsek, aslında gerçekten bekletirsek çok çok güzel olur. Ondan sonra bulgurla birlikte birleştireceğim. Yoğurma esnasında diğer malzemeleri de içine katıp ondan sonra yeterince kıvamına getireceğiz inşallah. Bu videoda da yani istek üzerine yapıyorum. Çok isteyenler var. Birkaç yerde yaptım. Örnek diyelim kadınlar <laughs> matinesinde oldu. Kadınlar, bayanlar çok istediler benden. Arkadaş arasında toplantılarda yaptım.
Hepsi, bütün yiyeceklerin içinde önce çiğ köfte bitti. Tercih edildi. Öyle söyleyeyim. Yoğun istek üzerine yapıyorum bunu. Aslında benim mesleğim kebapçılık, efendime söyleyeyim köftecilik değil. Ama kötü komşu insanı ev sahibi yaparmış. Bu çiğ köfteyi ben hiç bilmiyordum. Müşterilerimden bir iki tanesi çok güzel çiğ köfte yapıyormuş. İstedim onlardan bana çiğ köfte yapın diye. Onlar da ha bugün ha yarın beni boyuna ertelediler. Ondan sonra bu YouTube kanalında araştıra araştıra, baka baka, zamanla yapa yapa bu çiğ köfteyi yapmayı öğrendik. So, bence şimdilik bu kafi. Bunu ayarladık. Şimdi bu etimizi buradan alıyoruz. Bulgurumuzun içine hafiften bulgurla birlikte bir karıştıralım. Et bir kaynasın tepsimizin içinde. Birleşsinler. Ondan sonra soğanlarımızı atacağız. Bu şekilde. Özellikle burada da Yücel kardeşime de biraz seslenmek istiyorum. Yazın Türkiye'ye gittiğimde Yücel Ölmezkaya, YouTube'a girin. Yücel Ölmezkaya, İzmir Dikilili abimin kanalları var. Orada gördüm ben, daha doğrusu Yücel Ölmezkaya çiğ köfte yaptı. <laughs> Ona da buradan sesleniyorum. Kendisi İngiltere'de kalıyor. Çok samimi, dürüst insanlar. Çok sevdim kendilerini. Eğer yolu düşerse Yücel'in buraya, ona özellikle ama gerçekten özellikle çiğ köfte yapmak istiyorum. Tabii ki bu arada yanlış anlaşılmasın. Mehmet Asir olsun, o Sıla yolu yapan, YouTube'da Sıla yolu yapan kardeşim, arkadaşım, temiz insanlar. Ondan sonra Murat Ata var. Bu arkadaşlarım da her zaman için burada beklerim. Gelsinler. Pürçüklü Gülnaz abla var. Türkiye'de. Yolu düşerse onların da herkesi, yani gerçekten tüm dostları beklerim. Evimde ağırlamak isterim. Onlara herkese geldiğinde arzu ederlerse onlara da çiğ köfte yaparım yani. Hiç sıkıntı değil. Şu anda burası birleşmeye başladı. Ben Kırmızı soğan kullanıyorum. Çünkü kırmızı soğan daha sağlıklı olduğu için kırmızı soğanı tercih ediyorum. Tabii ki bu zevk meselesi, görüş meselesi. Kırmızı soğan olur, beyaz soğan olur, taze soğan olur. Ama ben kırmızı soğanı tercih ediyorum. Aynı zamanda da hemen direkt o acı biberleri de içine şey yapıyorum, katıyorum. Bu etin içine de sahi ben teminden söylemeyi unuttum. Pul biberi de kullandım. Yani acı pul biberi. Ayrıyeten de ben biraz acıyı sevdiğim için acısız yani yapamıyorum ben. Benim yiyeceklerim hepsi acılı olacak. Kahvaltıda bile acıyı tercih ettiğim için o yüzden ben acılı seviyorum. Ama acı sevmeyen olursa tabii ki bunu acıyı buradan çıkartabiliriz. O bizim elimizde. Acıyı da acısız da yapabiliriz. O yönden o sıkıntı yok. Bu şekilde şimdi bunu en azı 15-20 dakika yoğurmamız gerekiyor. Yoğurduktan sonra yani eti burada güzelce pişirmemiz lazım. Et burada yoğrulurken pişecek. Şimdi bazı arkadaşları ben gördüm. Böyle nazik nazik yapıyorlar. Yani şöyle şöyle yoğuruyorlar. Çiğ köfte böyle yoğrulmaz. Çiğ köfteyi şöyle tutacaksın, birleştireceksin. Ondan sonra şurada yoğuracaksın. Aynen bu şekilde. Temindeki konuya geri geleyim. Gerçekten İzmir Dikilili Azem abi olsun, Mehmet Asır olsun. Zaten Mehmet Asır'ın sayesinde bu akşam da kanalda şeyi var. Oraya hazırlıyorum bunu. Hem onun programını izleyeceğim. Hem de burada çiğ köfte partisi veyahut da çiğ köfte yiyeceğim. Zevkle Mehmet Asır'ı zevkle seyrediyorum. Bu akşam onun var. Pazartesi günü Yücel Ölmezkaya'nın programı var. Onların programlarına birkaç defa yani canlı olarak katıldım. Gerçekten güzel program yapıyorlar. Herkese tavsiye ediyorum burada. Onları takibe alsınlar, yorum yapsınlar, aboneliğini şey yapsınlar. Çünkü abonelik hiç kimsenin cebinden para çıkmıyor. O arkadaşları, o kardeşleri destekleyelim. Gerçekten samimi, dürüst insanlar. Ben öyle herkesi kolay kolay tavsiye etmem. Ama bu insanları, bu arkadaşları, bu kardeşlerimi tavsiye ediyorum. Azem abi sağ olsun beni geçen hafta programına davet etti. Orada canlı yayındaydık. Bir sürü güzel sorular geldi. Güzel bir sohbet oldu. Bizim Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız için gerçekten güzel bilgi, Bilmemiz gereken, yani toplum insanı olarak yani burada araştırmamız gereken bilmediğimiz konular açılıyor. Zaman hepsi tabii ki bir programda olmuyor. Zaman zaman oluyor. O yüzden onları takibe alırsak, onların programlarını YouTube'da izlersek çok faydalı bir şey halkımız için burada. Hepimiz birbirimizi desteklememiz lazım. Ne demiş paşamız? Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Madem Türk'üz, temiziz, doğruyuz, birbirimize destekçi olmamız gerekiyor. Bu tabii ki benim yaptığım biraz çabuk çiğ köfte, yani öyle uzun şeye değil, acele tarafından saatte geliyor zaten. Şurada yarım saat 45 dakika kaldı. Mehmet'in programına yarışmak istiyorum. O yüzden ben önceden hazırladım. Burada fazla vakit kaybetmemek için birazdan yayınlayacağım. Bir de pazar günü akşamı galiba Mehmet Asil kardeşimiz yeniden bir sıla yoluna çıkıyor. O kardeşimiz, arkadaşımız sırf bizler için, yani bizleri bilgilendirmek için, gerçekten bizleri bilgilendirmek için yola çıkıyor. Bu korona yüzünden yollarda ne gibi sıkıntılar var, neler değişti, nerede hangi evraklarda olması gerekiyor. Sırf bunları araştırmak için halkına, yani Türk milletine, bizlere yardımcı olabilmek için program yapıyor. Kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben normalde izin ayları yaklaşırken o sıla yollarını izliyordum. Geçen sene de gidemeyince hasret gidermek için sıla yolunu bu sene bol bol seyrettim. Bu seyredirken o sıla yollarını Mehmet Asir'e rastladım. Gerçekten kendisi güzel programlar yapıyor. Yani yorumlar yapıyor. Yorumu öz, öz ve kısa. Her şeye hakim. Ve onların sayesinde Azem abiyi tanıdım. İzmir Dikilili. Kendisi gerçekten beyefendi bir insan. Düşüncesiyle, olaya bakışıyla çok halkına, Türk halkına faydalı olacak programlar yapıyor. Düşüncesi o şekilde. Aynı zamanda da Yücel Ölmezkaya İngiltere'den o kardeşimiz, abimiz, neyse yani yaş farkı burada önemli değil. Ya ben kardeş diyorum ama Abi derim, kardeş derim. Bu tamamen saygıdan ileriye gelir. Onun kendisinin de videolarını çok beğeniyorum. Oralara, yani bu arkadaşlara, herkese tavsiye ediyorum. Abone olsunlar, yorum yapsınlar, beğensinler. Çünkü gerçekten çok temiz insanlar. Şu anda köftem bayağı gitti bir parça. Gitti, kilo gitti. Bu bayağı oldu abi. Şimdi ben buna hafiften daha şey olması için biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Şu zeytinyağı da ellerim de şey. Zor. Aşağı yukarı 300 grama kıymaya 400-450 gram bulgur kullandım. 1-1,5 avuç zeytinyağı şu şekilde. Hadi ben 2 yapayım biraz. Zeytinyağı faydalıdır yani. Bağırsakları çözer. Zeytinyağı da katıyorum içine. Nerede kaldıydık? Konumuz neydi? Ha, pazar günü. Pazar günü Mehmet kardeşimiz yola çıkacak. Bizler için yani yaz aylarına, tatilimize inşallah yollar açılır veyahut da problemler bir an evvel temizlenir. Yani bu korona yüzünden sıkıntılı, tüm dünya sıkıntılı. Biz gurbetçilere nelerle karşılaşabiliriz? Neler başımıza gelir? Bu yönden ön araştırmayı yapmak için adam gerçekten senede 3-4 defa benim izleyebildiğim kadarıyla yola çıkıyor ve bizleri bilgilendirmek için videolar çekiyor. Kolay bir iş değil. Yani saatlerce, günlerce orada yolda gidiyor. Bütün ayrıntıları, detayları bize bildiriyor. Tekrar tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Maydanozları da atalım içine. Zaten maydanozlar atıldıktan sonra fazla yoğrulmaz bu çiğ köfte. Ki maydanozları öldürmeyelim. Maydanozlar biraz canlı kalsın içinde. Şu anda sazım burada olsaydı sazı da biraz çınlatırdık ama üç işi bir arada yapamıyorum. Şarkı söyleyeceğim, telif hakları var. Zaten bu telif haklarını ben bilmiyordum. Azem abi beni biraz uyardı. Yoksa ben çok videolar yorumlayacağım. Abi bu benim gözümde. Bir dakika şuna bir bakalım. Bir deneyelim bakalım ilk defa. Bismillah.
Hı hı. Çok güzel. Abi çiğ köfte yenmez mi ya? Kalkmıyor ki. Yapıştı tepsiye. Evet arkadaşlar. Oo, güzel olmuş. Acısı biraz az ama. Tabii ki dur. Çiğ köftenin bak bu çok önemli bir nokta. Çiğ köfteyi yediğin zaman, ilk ağzına aldığın zaman acı gelirse o çiğ köfte olmamıştır. Çiğ köfte dediğin yiyeceksin, acı hissetmeyeceksin, mideye inecek, midede başlayacak acılık yukarıya çıkmaya. Ondan sonra acı diyebilirsin. Ben ilk baştan acısı az olmuş dedim ama gerçekten şimdi başlıyor yavaş yavaş, yani acı kendisini gösteriyor. İlk şeyde önemli olan nokta da bu zaten. Çiğ köfteyi yediğin zaman ağzında hiçbir acı vermeyecek, bir lezzet verecek. Ondan sonra acı aşağıdan başlayacak. Bence şimdi hazırlıyorum bunu. Az kaldı. Programa yetişmem lazım. Bunları bitireyim. Özellikle televizyonu açıp televizyondan izliyorum. Zevkle, rahatla. Yani çok memnunum o arkadaşların yorumlarından. Teşekkür ederim diyorum. Ben bunları hazırlayayım. Belki bir ikinci videoyu da yapabilirim. Nasıl yediğimi yerken de gösterebilirim ama canınız çeker diye o yüzden o videoyu belki yapmam. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, selamlar. Kendinize iyi bakın. Allah herkesten razı olsun. O şekilde kapatmak istiyorum. Görüşmek üzere. Eyvallah.